Şimdi pantolon cebi nasıl yapılır? Bu da bir pantolon cebi, yan cep. Yani geçen dikişten cep çalışmıştık. Bu yan cep. Yan cep nasıl yapılır? Öncelikle kalıbımızda zaten buradan bir çıkıntımız var belli arkadaşlar. Cep torbamızda iki parçadan oluşuyor. Bir tanesi bu, bir tanesi de buna kapak gelecek olan şu. Şöyle gördüğünüz gibi kahverengi olduğu için renk biraz görünmüyor gibi olabilir ama. Şimdi bunu buna getirdim. Üst üste. Oyuk olan cep torbasını hemen şuradan geliyorum. 1 santimden önce telamızı yapıştırdım ki burası vereve denk geldiği için esneme oluyor arkadaşlar. Esnemesin diye buraya tela yapıştırmak çok önemli. Telamı yapıştırdım. Telamı yapıştırdıktan sonra burayı diktim. Diktikten sonra burası da çok önemli. Hep burada karışıklık yaşıyorlar. Cep torbasına doğru buradaki dikiş payımı yatırıp 1 milimden baştan sona dikiyorum. Bu görünmeyen bir ara dikiş. Fakat dikişi acayip derecede kaliteli ve düzgün gösteriyor. Şimdi bunu böyle yapıp ütüleyeceğim. Sonra görüşelim. Şimdi gördüğünüz gibi yani bedenimizin düz yüzünde hiç spor dikiş görünmüyor. İç yüzünde 1 milimlik bir dikiş var. Bu dikişi daha kaliteli hale getiriyor. Netliğini veriyor. Üzerinden dekoratif amaçlı ben yarım santimden şöyle bir spor dikiş yapıyorum baştan sona. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada benim cep torbam var. Şurada da çıt yerlerim var. Zaten referansım o kadar iyi ki. Bakın beni buraya getirin diyor. Çıt beni de diyor buraya getirin diyor. Şimdi bunu getirdim. Hemen şurayı şöyle bir sabitledim. Bunu da buraya getirdim. Burayı da sabitledim. Gördüğünüz gibi cep şu anda hazır. Sadece torbasını dikmem gerekiyor. Buradan da şöyle başlıyorum. Ben şu anda yarım santimlik ayak kullandım ama 1 santimden de dikebilirsiniz. Bu böyle hani çok önemli bir detay değil. Bunu bu şekilde diktim. Buraya overlock'umu yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda cebim hazır. Sadece pantolonumun pilisini yapacağım. Bitti gördüğünüz gibi. Bu kadar basit.